Orospu çocuğu.
Efsanevi çıkarsa var ya, muhteşem olur ya gerçekten. Zaten çıkmayan sadece efsaneviler. Aha! Karakter geliyor. Karakter geliyor. Alırım like'ını. Karakterde alırım like'ını bak. Alırım like'ını. Gel abi.
Muy larga.
La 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 la.
Finish him! Finish him!
Finish him!
Çocuk beyinsiz doğdu. Doktorlar anneye bebeği aldırması gerektiğini söylediler. Çünkü bebeğin beyni yoktu.
На нее и погибал. Любовь бывает разная, и кто как выживал.
Ah! Ah!
So good to be back.
Bang.
Yaşasın, bana kostüm gelmiş. Bana da kostüm gelmiş. Bana da gelmiş. Neyin var Amber?
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Mother trucker, dude. That hurt like a butt cheek on a stick.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni.
Buralardan Geçiyordum, seni gördüm vay.
Fire when the strobe hits you.
I know she like it for me. I'm a fire like a riding on a pussy golden fancy why she.
Sebebini sorma bana.
Kozmik.
Affet beni, beni koruyamadım seni ben doyamadım.